Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Ben kırmızıyım, tamam.
Get ready. Lightning is about to strike.
O zaman.
İlk. Ha şey.
Ha.
Ben öyle yapmadım ki.
Hall of Fame.
Ben alttaki.
Sen mavisin.
Evet. Abi. Gördünüz mü arkadaşlar? Oo, gizli mağara varmış burada.
Nerede?
Bak.
Burası mı?
Evet.
Oh yeah.
Evet. Hayır, burada şey yok değil mi? Burada başkalarını vuramıyoruz. Birbirimizi mi vuracağız yoksa bununla neleri vuracağız ki?
Evet.
Aa, burada şeyler var bak.
Karşılaşma.
Beni mi vurdun?
Evet.
Niye vuruyorsun beni? Dur ya. Hani arkadaşlık modu oynuyorduk.
Oynuyoruz. Burası bizim evimiz.
Evimiz miymiş?
Evet.
Kimin evi burası?
Hepimizin.
Now we're talking.
Şimşek McQueen'in mi?
Evet.
Şurada rulo kağıtları var ya. Dur. Şuna, şuna gireceğim.
Nerede?
Burada. Baksana.
Hı.
Ee, buna girelim bakalım ne var burada.
Hayır, hayır bunu girme.
Neye gireceğim? Var mı başka?
Var var. Ben hemen yanına gidiyorum.
Neresiymiş? Git bakalım hadi. Ben de peşinden geliyorum. Burada büyük top var. Bunun içine sen bir ara girmişsin. Ne var bunun içinde?
Evet.
Buraya mı gireceğim? Neye atıyorsun?
Çünkü burada silaha gerek yok.
Ben de geldim. Kanka. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorduk?
Balonları patlatıyor.
Ha, bunları patlatıyorduk. Evet. Oo.
Hadi bakalım, uçalım bakalım.
O zaman. Oo, güzelmiş bu oyun. Baksana.
Evet.
Aa, dışarı çıktım ben. Dur dur dur. Hop.
Just a minor setback.
Eee, Abdü'ne Abdü başkan bekle dur geliyorum.
Hı.
Ya ben buradan dışarı çıktım. Beni nasıl dışarı attı var ya oradan.
<laughs>
Arkadaş ya. Bütün şeyleri falan. Burada bir sürü de şey var. Turbo var.
No, I can do better than that.
Evet. Aa, bitti.
Ne bitti?
Balonları.
Balonu patlattın mı hepsini? Yo, yukarıda var.
Evet.
En tepede baksana.
Burayı.
Var ama az kalmış.
Cidden üç tane var.
Not my best moment.
Hayır baba.
Hadi üç. Hadi. Bak bir tane kaldı Abdü. Oo, dışarı çıktım ben de.
<laughs> Aa.
Oo, ben otuz üç, sen altmış üç ne ara yaptın sen ya?
Let's try this again.
Vay arkadaş ya.
Sweet.
Biz yaparız.
Abdü başkan ya var ya. Bu ne? Buna baktın mı sen? Aa, şurada şeyler var Abdü, bak traktörler var, baksana şunlara.
Hı.
Ne oluyor bunlara vurursak? Bir şey oluyor mu? Yo, traktör, traktör,
Not my best moment.
Değil.
traktör şaha kalktı. Basayım buna.
Yok.
Ne yapalım?
Basma.
Ne yapalım? Nereye gidelim?
Burada.
Burada takılalım mı böyle?
Evet, evet.
O zaman şeylere bakalım bak.
Just like you taught me, Doc.
Baksana abi nasıl kayıyorum, bak bak.
Şuna bak.
Bak bak bak. Şşt, Abdü bak.
Tekerleklere bak.
Driftime bak.
Şu tekerleklere bak.
Şşt, sıfır çiziyorum bak. Bütün şeyleri aldım. Turboları aldım.
Evet. Bak bak.
Görüyor musun? Sen de orada teker mi yakıyorsun?
Evet.
Neredesin? Ben de yanına geleyim senin.
Şu köprüden gittim.
Oh yeah, just what I needed.
Ben göremiyorum ama sen biraz geri gelsene öyle. Otur. Ben göremiyorum seni.
Köprüden gittim.
Bir dakika, seni bulacağım şimdi haritadan. Haritadan bulacağım. Oo.
Just a minor setback.
Oradan çıktım ama bir şey olmadı.
O köprüden gittim.
Buradan yukarı mı çıktın?
Sağa dön, sağ, sağ, sağ.
Yuhuu.
Sağ. Ha, buradayım işte.
Gördün mü?
You know I can do better than that.
Aa, beni köprünün içine attı. Oraya girmek yasak mı? Niye attı beni o zaman oraya? Neyse sen takıl kafana göre, ben de gelirim birazdan. Dur bakayım. Oo, burada kutu var.
Let's try this again.
Ben giderim. Sana karşılaşıyor, karşılarım, karşılaşırım mı yok? Aa! Sen o tarafa gittin. Buraya gel bakalım.
Aha düştüm ya. Suyun içine girdim yine.
You know I can do better than that.
Ben değişik yerlere git bakayım böyle ne var ne yok piyasa burada nasıl gidiyor, nasıl oluyor bir bakalım.
Baba, benim, baba beni takip et.
Kimler var kimler yok. Sen geldim ben de. Neredesin? Oo, dur dur dur. Neredesin? Arkamdasın.
Bak.
Ne yapıyorsun? Of, vurdum.
That's what I'm talking about.
Geliyorum.
Hoppala.
You guys doing all right?
Bak.
Let's see a rookie do that.
Burası bizim spor alanımız.
Ne var burada? Ben geri geri geliyorum. Baksana bana.
Galiba. Oo, ben burayı biliyorum. What?
This is more like it.
Geldim.
Sen ne ara öyle çıktın be?
Wow, uçtum. Aa, buraya geldim. Güzel de hareket yaptım ha Abdü.
That's some serious hang time. Oh yeah, did you see that? Just a minor setback.
Taklalara bak. <laughs>
Let's try this again.
Vay! Ben nereye uçtum be?
Hoppa. Hoppa.
Gözler mi gördüm?
Hoppa.
Sweet.
Burada pek bir hareket yok ya Abdü. Şu, şu şeylere bir girelim ya. Bu neymiş? Gelsene bir.
Dur bir dakika geliyorum. Sana bir tane bir açacağım.
Şu. Buna açayım ben bunu.
Dur bir dakika ben yanına geleyim.
Gel hadi.
Ay ya çıkamıyorum burada. Burada hapishanede kalıyorum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Not my best moment.
Geliyor. Yanına.
Gel gel hadi gel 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 gel. Neredesin? Ben basayım buna ya. Bir şey olmaz.
Neredesin?
Bastım.
Hayır.
Tamam oğlum, beraber ikimiz başlıyoruz. Bak yan yana başladık. Ha, bu ne yapıyor? Bu şeyleri vuracağız bunlarla.
Birbirimize.
Birbirimizi mi vuracağız?
Evet.
Başkalarını mı vuracağız?
Watch out for that.
Beni vurdun.
Bak bir puan aldım.
Hani ha, şimdi sen bu oyunu oynadın daha önce o zaman. Ben oynamadım. Dur. Bir. Aha.
Ben yakalayamazsın. Ben kaçtım.
Gel buraya, seni yakalayacağım. Gel buraya gel. Gel buraya.
Just a minor setback.
<laughs> Hop.
Geleceğim ki. Ee? Allah.
I know I can do better than that.
Uf. Bu arada tam vuracaktım sana. Neredesin sen?
Oh, yeah!
Aa, işte bu.
Böyle.
That's what I'm talking about.
Üç üç var.
Let's try this again. Not my best moment.
Neredesin?
Ben neredeyim sen neredesin? Ben birim.
I know I can do better.
Dur şimdi ben bir, e, seni bulabilsem seni bulamadım.
Not my best moment.
Aa,
Dedim sana da ya.
Let's try this again. Wouldn't want to be on the receiving end of that.
İşte bu.
Ben iki oldum sen bir.
O, sen de beni vurdun <laughs> ya. Seni uyanık seni. Dur bakalım sen. Dur dur. Gel sen şimdi seni. Gel buraya. Gel. <laughs> Gel buraya kaçma gel buraya.
Oh yeah.
Neredesin? Ha? Gel buraya. Nereye kaçtın? Şş, arkamda mısın? Neredesin?
Now this is racing.
Aha. Tüh. Yenildim ya. Tebrikler Abdü Başkan. Yendin beni. Şuna da gireceğim ben.
Just a minor setback.
Yok, hayır, ona girme.
Niye?
Köprüde bir tane var ondan.
Ne var? O zaman sen git hadi. Sen başlat hadi.
Hadi beni takip et.
Oy mayına çarptım ya. Bunlar mayın gibi aynen. Hop.
Beni takip et.
Şuraya çıkmak istedim ama çıkamadım ya.
Not my best moment.
Sen başlat, sen başlat. Ben aynı yere geliyoruz sonra. Sen başlat.
Let's try this again.
Yok, aynı yere gelmiyor.
Talk.
Orada.
Oğlum sen başlat aynı yerde. Ne oldu ya?
Just a minor setback.
Tamam ben bunu buna buna giriyorum ben. Sen girmiyorsun.
Köprüye gel, köprüye.
Ben giriyorum, girdim.
Ya!
Hadi bakalım. Neredesin şimdi sen?
Ben köprüdeyim.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Ne bulduk biz? Ne bir şeyler mi devireceğiz? Ne devireceğiz? Gene başladı. Saniye gidiyor. Ne yapacağız? Bu kağıtlara girdim ben abi.
Köprüye.
He. Ya şey vardı, bir rulo kağıt gibi bir şey vardı. Ne anlamadım ne olduğunu ben. Sıfır. İkimiz de sıfır oldu.
That's what I'm talking.
Ya ben bir şey...
Ciu. Aa bu, burada top var bir de. Gel.
Hayır, hayır. Ben şey...
Ne oğlum?
Ben köprüye gideceğim.
Köprüde ne var? Benim göremeyip senin gördüğün. Çok merak ediyorum.
Var şöyle.
It's okay.
Üf.
I'm okay.
Bir şeyler, bir şeyler.
Seni bulayım, seni bulayım. Sana bir tane hediyem var.
He he var.
Evet.
Silah vuracaksın.
Ne vuracağım?
Silah.
Yo, hediyem var. Hediyeleri sevmiyor musun sen?
Tamam.
Sevmiyor musun?
Şaka yaptım, seviyorum.
Ama hediyeleşmek nedir?
Allah'ın emri.
Just a minor setback.
Hayır. Yanlış. Hediyeleşmek nedir?
Ben baba köprüdeyim ben.
Hediyeleşmek neydi? Sünnetti. Peygamberimizin sünnetiydi değil mi?
Baba gel gel. Köprüye gel.
Neymiş? Söyle bakayım.
Peygamberimizin sünneti.
Evet.
Geliyorum. Orada bu bir şey sesler geliyor. Sen mi zıplıyorsun? Uh uh diye ilk böyle uh diye <laughs> zıplama sesi geliyor.
Evet. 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 Bak
Geliyorum bir dakika. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şuradan dönüyorduk değil mi? Buradan dönüyorduk böyle.
karşımdan geliyor. Karşılaştık.
Evet Abdü Başkan. Şimdi başlayabilirsin. Hediyemi vereyim sana.
Hayır.
Haydi bismillah. <laughs> Aha gene şey bu.
Sweet.
Hey. Ha bunları vuruyoruz.
Evet. Ata. Burada ne var?
Nerede? Nerede? Oo. Nerede var?
No, I can do better than that.
Abdü. Başka nerede var?
Sen Ha. Evet, ben kendim patladım.
Let's try this again.
Nerede var ya? Ha burada var. Evet.
Not my best.
Ben sana da.
Oo.
Orada yok ki. Burada var sadece.
Yanlış tarafa mı gidiyorum?
Evet.
Niye? Aa var işte. Aa vuramadım.
Ben beş sandım.
Oh yeah.
Arkadaş ya seni geçemeyeceğim ben herhalde.
Baba. Ben nasıl yaptım?
Nereye atlıyorsun?
Görüyor musun?
Gel buraya.
Sana bir hediyem var baba.
Yuuu.
Neredesin? Sana bir hediyem var.
Hediyeleri severim.
Nothing like getting your tires dirty.
Ama şimdi ben de sana bir hediye vereceğim o zaman. Neredesin sen? Seni bir göreyim ben. Gördüm.
Just a minor setback. Sweet.
Neredesin sen be?
Seni yakalayacağım. Dur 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 dur. Geliyorum.
Yakalayamazsın.
Geliyorum.
Bir
Not my best.
Oo, uçurdum seni. <laughs>
Gel buraya. Seni patlatacağım.
Yuppi. Yuppi Şimşek McQueen gücü bu. Hop. Kaç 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 kaç.
Kim lan?
Let's try this again.
Allah, yanlış yere girdim.
You know I can do better than that.
Abdü Başkan.
Ben kaçayım.
Aha nereye çıktın?
<laughs>
Abdü Başkan saatimiz doldu herhalde artık.